Herkese merhabalar arkadaşlar. Karamel News kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni bir video hazırlayıp sunuyorum. Videomu beğenirseniz emeğe saygı olarak beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Sevimli oyuncular Neslihan Atagül ve Burak Özçivit aşkından sizler için çok güzel, çok güzel fotoları bir arada toplayıp video halinde düzenleyip sizlere sunuyorum. Şimdilikse benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, takipte kalın, takipsiz kalmayın.